Yarışacağız ya, bu ne be? Ayaklarınıza sağlık Efe Bey. Evet de yani.
Kafadaş.
Kafadaş hayatımda ilk defa duyuyorum Emrah Bey. Tutunmak. Tabii.
Aa.
Serkan Bey. Evlenmek isteyen ve bu isteğini evleneceği kimseye bildiren erkek. Asaf Bey. <laughs> Hanımlar beyler, günün son yarışmacısı Mustafa Bey masadaki yerini aldı. İşte dananın kuyruğunun koptuğu tur bu tur. Gün birincisi Eren Bey mi olacak yoksa Mustafa Bey mi olacak? Ya da Mustafa Bey diğer yarışmacılarımız gibi bir noktadan sonra zaten ben Eren'i destekliyordum mu <laughs> diyecek. <laughs> Onu göreceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok sağ olun, teşekkürler.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Yalnız gelmediniz.
Eşimle geldim.
Eşinizle geldiniz. Merhabalar.
Merhabalar.
İsminiz neydi?
Özlem Emanet.
Ne yapıyorsunuz Özlem Hanım?
Özel bir şirkette bölge satış müdürü olarak çalışıyorum.
Harikulade. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Nasıldır Mustafa Bey'in kelimelerle arası?
Genelde iyi ama şu an ben de tereddütteyim açıkçası. <laughs> Bakalım ne olacak.
Bir eğlenmeye baksın diyorsunuz.
Eğlenmeye baksın ama onu istiyorum.
Olmadı Eren'e destek zaten.
En sonunda onu yapacağız zaten.
<laughs>
Hep beraber Eren'i destekliyoruz.
Çok iyi oldu. Eren'in burada olması harika oldu. Yoksa açıklayamazdık hiç kimseye gerçekten.
Evet.
Harikulade. Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Neler yapıyorsunuz efendim?
Ben bir yerli ilaç firmasında satış ve pazarlama temsilcisi olarak çalışıyorum. Yaklaşık 14 yıldır.
Çok güzel. 14 yıldır. Ay maşallah.
O aynı firma değil ama farklı firmalar oldu.
Olsun. Evet, sürekli hareket halindesiniz diye tahmin ediyorum.
Sürekli hareket halindeyim, sürekli dinamiyiz, aktifiz yani.
Aha.
Bunda yani sürekli olarak bu şekilde ilerliyoruz.
Evet. Kelimelerle aranız nasıl? Kendini, yani eşiniz güvendiğini söyledi ama siz nasılsınız?
Ya fena değil aslında ama tabii evde biraz daha böyle rahat oluyor.
Tabii.
Burada muhtemelen biraz daha istediğim gibi yapabilecek miyim bir bakacağım.
Göreceğiz. Hiç belli olmuyor biliyorsunuz.
Göreceğiz.
Bir noktaya kadar öyle gidip sonra patlayabiliyor. Hiçbir dert olmayabiliyor. Birden zihinler açılabiliyor.
Evet.
Elektrik kesilebiliyor. Hepsi oluyor.
İnşallah kesilmez.
Göreceğiz. Yeter ki biz keyfimiz yerinde olsun. Gerisi hallolur zaten Mustafa Bey.
Tamam.
Efendim yani diğer yarışmacılara da söyledim, tekrar edeyim. 5 harf alabilirsiniz.
5 harf. Tamam.
5 harf alırsanız da 4 saniye arttırabilirsiniz.
Tamamdır.
Ya da bir noktadan sonra Eren'e destek olup istediğiniz kadar harf <laughs> alabilirsiniz.
Elimizden geleni yapalım.
Aynen, başta destek olmanıza gerek yok Mustafa Bey.
Tamam.
<laughs> Ben size söylerim yani artık desteğe başlayabiliriz diye.
Tamamdır.
Peki iddialı mısınız?
Yani genelde iddialıyımdır her zaman.
Çok güzel.
İddiamı göstermeye çalışacağım. Dediğim gibi elimden geleni yapacağım bakalım.
Bakalım neler olacak. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor.
Yaş almanın etkisiyle kimilerine pelikanvari bir görüntü kazandıran çene altı birikintisi.
Gıdı.
Gıdı efendim. <laughs> Pelikanvari bir görüntü mü? Gerçekten editörümüz formunu koruduğu için böyle insafsız şeyler söyleyebiliyor ama aramızda gıdısı olanlar var. Biraz kalpler kırıldı sevgili editör. Bunu şimdiden söyleyeyim. Efendim <laughs> ikinci dört harfli kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Yöreden yöreye değişen kelimenin ses, hece, ton ve vurgu bakımından söyleniş özelliği
Ağız.
gibi bir şey. Ama ağız değil.
Şive.
Evet, şive doğru cevap. Efendim 5 harfli ilk kelimemiz geliyor. Kendisi Türkçe bir sıfat olur. Bakalım nasıl bir sıfat? Yapacak bir işi olmayan, boş duran.
Yapacak bir şey olmayan, boş duran.
Nokta nokta adam diye de bir roman vardır. Çok da güzel bir romandır.
Yapacak bir şey olmayan, boş duran.
Nokta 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 gezme ya derler.
Boş boş değil.
Gibi.
Başıboş.
İşte bu.
Yapacak bir iş olmayan.
Evet.
Boş duran.
Bak nereden anlatacağım. Efendim bir kuş türü vardı şey yapan. Nesli tehlikede olan. Keldi.
Aylak. Aylak.
Aylak doğru cevap.
Gel aylak. <laughs>
Yine ipin ucundansa yumağını verdik Mustafa Bey.
Biraz öyle oldu.
Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim.
Belki bir dantel yaparsınız bize. Efendim 5 harfli <laughs> ikinci kelimemiz geliyor. Allah iyiliğinizi versin kelimesi. Bakın nasıl sorulmuş. Abdesthane deliğinden pis ve atık su kanalına inen boru. Efendim buna mı düştün diye sorulur.
Fose.
Aslında o işte çukur. Oraya inen boru.
Lağım.
Değil.
İnan boru.
Evet.
İnan boru.
Tuvalette çok kalanları oraya mı düştün denir.
Çukur.
Gibi bir şey. Öyle iki heceli sesli harfleri de çok öyle.
Ses.
Lam neydi?
Değil efendim. Çukur gibi bir şey.
Delik.
Değil. <laughs> Değil. Söylenişi çukura benziyor. Böyle mesela kubur efendim.
Kubur mu? Hiç duymamıştım ya. Gerçekten hiç duymadım.
Gerçekten mi? Aa, gördünüz mü? Mustafa Bey, işte o zaman bu zaman.
<laughs> Destek olma vaktim.
<laughs>
Tabii gençleri destekliyoruz.
Harikulade.
Eren'i de destekliyoruz tabii ki.
Eren'i destekliyoruz.
<laughs>
Bütün stüdyo tribünüm oldu.
Başarılı gençlerin önünü açıyoruz sevgili başarılı genç severler. Efendim 6 harfli ilk kelimemizin sorusu geliyor. Bakalım nasıl bir soruymuş. Harf marf her konuda rahatız artık.
Ya evet.
Arapça kökenli adı vatvat olan çoğu gececil bir memeli türü.
Arapça vat vat.
Geceleri ortaya...
Yarasa. Yarasa.
Yarasa doğru cevap. Efendim 6 harfli ikinci kelimemiz geliyor. Bakalım. Kendisi Fransızca kökenli. Gün ışığını kontrollü olarak içeri alan pencere kafesi.
Pencere kafesi.
Hı hı.
Pencere kafesi.
Harf alabilirsiniz efendim.
Harf alayım.
Harf alalım. J.
Panjur.
Panjur doğru cevap. Efendim 7 harfli ilk kelimemiz geliyor. Bakalım nereden geliyor? Vücuda herhangi bir işlevi yerine getirmesi için doku yerleştirme, doku ekimi. Fransızca kökenli yine.
Nakil diyeceğim ama doku ekimi.
Evet.
Doku yerleştirme.
Dişlere yapılır gibi bir şey ama böyle hani çivi çakılır falan.
Protez.
Harf alın efendim.
Harf alayım.
Harf aldık. P.
İmplant. İmplant.
İmplant doğru cevap. Efendim yarışmanın tam göbeğindeyiz. 2500 puanımız var. 1 dakika 41 saniye süremiz var. Hiç fena değil. Yağ gibi akarız bundan sonra diye tahmin ediyorum. Bakalım neler olacak? 7 harfli ikinci kelimemiz geliyor. Bakalım sorusuna. İnsanı teyakkuza geçiren, muhatabını ıslığa benzer sesle ikaz eden tencerelerin ön adı.
Düdüklü.
Düdüklü doğru cevap. 8 harfli ve kendisinin yanına 3 harfli mastar almış bir kelime geliyor efendim. Yani 3 harfi cepte.
Tamam.
Bakalım nasıl sorulmuş.
İyi veya güzel bulmak, hoşlanmak, haz etmek.
Ya, güzel. Harf alayım.
Verelim, harf verdik. Yumuşak G. Bir şeye baktınız, hoşunuza gitti. Yani ne oldu?
Beğenmek.
Beğenmek doğru cevap. Efendim 8 harfli bir başka kelimemiz geliyor. Yine batıdan geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Dişi cinsiyet özelliklerinin gelişmesi ve korunmasında majör rol oynayan cinsiyet hormonu. Harf aldınız mı?
Harf alayım bir tane.
Aldık, harf aldık. J.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha aldık. Ö.
Östrojen.
Östrojen doğru cevap. Efendim şimdi 9 harfli bir birleşik kelime soracağız. Bakalım nereden geliyor bu soru? Yaban hayatını incelemek ve türlerin gelişimini kaydetmek için kullanılan otomatik görüntü yakalama özelliğindeki düzenek.
Fotokapan.
Doğru. Neymiş?
Fotokapan.
Fotokapan doğru cevap. Efendim yine iki kelimeden oluşan 9 harfli bir cevap arıyoruz şu soruyla. Üstünde hareket ederken gıcırdaması mümkün olmayan çoğu yün dolgulu döşek.
Harf alayım.
Harf verelim efendim. İki kelimeden oluşuyor.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Durduk.
Üstünde hareket ederken gıcırdaması mümkün olmayan çoğu.
Gıcırdaması mümkün olmayan çoğu yün dolgulu döşek. Gıcırdamıyor.
Yay yok değil.
Yok.
Gıcırdaması mümkün olmayan çoğu yün dolgulu döşek.
Yani bu nedir efendim? Bir, evet yatak.
Yatak. Yatağı ne yatağı? Yün yatağı değil.
Öyle bir şey yok biliyorsun.
<laughs> Yok.
Misafir gelince genelde çıkar. Mesela duvar yatağı yok.
Yer yatağı.
Yer yatağı doğru cevap. Yer yatağı efendim gıcırdamıyor.
Gıcırdaması.
Gıcırdayan yer yatağı varsa bize bildirin sevgili yatak severler. Efendim 10 harfli ilk kelimemiz inanır mısınız bir deyim ve iki kelimeden oluşuyor. Bir de 3 harfli mastarı var.
Tamam.
Hadi bakalım. Alakayı ve bakışları üzerinde toplamak, merak uyandırmak.
İlgi çekmek.
Ne?
İlgi çekmek.
İlgi çekmek doğru.
Ve efendim 10 harfli son sorumuzun cevabı da iki kelimeden oluşan bir söz dizisi.
İki kere.
Bakalım nasıl bir şeymiş? Buzlu yol koşullarında araçların kaymaması için tekerlerine takılan düzenek.
Kar zinciri. Kar zinciri. Kar zinciri.
Kar zinciri doğru cevap. Kar zincirlerini gibi şaka yapasım var ama yapmıyorum. Hanımlar beyler ne oldu gördünüz. Hep beraber Eren'e destek olduk. İnanılmaz gerçekten bu Eren nasıl şanslı bir bey. Desteğe hiç ihtiyacı olmamasına rağmen el ele verdik ve Eren'e destek olduk sevgili yarışma severler. Ama bütün yarışmacılarımızı bir alkışlayalım. Mustafa Bey 8100 puan aldık. Gerçekten aslında çok da uzak değildik gün birincisi olmaya.
Ya değil de evet o, yani o kelimeyi unutmayacağım bundan <laughs> sonra.
Aynen yani gerçi o kadar da bilseniz gereken bir kelime de değil yani hani.
Yani ben duymamıştım. Evet.
Bu boru neydi? Bizim kuburda problem var falan demiyoruz. Yani genel olarak tuvalette problem olduğunu söylüyoruz zaten.
Evet.
O yüzden enteresan oldu.
Katılmak da güzeldi.
Hayatımda da bu kadar üst üste kubur dememiştim sevgili <laughs> izleyenler. Kubur. Bir tane daha diyeyim de şey olsun. Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Hanımlar beyler bütün yarışmacılarımızı kutluyor ve gün birincimizi yanımıza davet ediyoruz.